Bu modül sadece F P S'i artırmakla kalmaz, oyun motoru ve işlemci ayarlarını da optimize eder. Bazı modüller frame pacing teknolojisiyle F P S'i daha düzenli dağıtır. Bu da kırk beş F P S'te bile akıcılığı artırır. H D kırk beş F P S'te bile oyun daha stabil çalışır. Ani frame droplar azalır ve animasyonlar daha pürüzsüz olur. Özellikle düşük F P S'te yaşanan takılma ve gecikme hissi azalır. Yani farkı hissetmen tamamen normal. Önemli bilgi. Düşük seviye telefon ile oyun kaydı alıyoruz. Bu yüzden ekranda küçük takılmalar görebilirsiniz. Ama endişelenme. Modül sayesinde grafikler ve renkler hala canlı. Gördüğünüz küçük takılmalar, Magisk modülünün performansından değil, ekran kaydından kaynaklanıyor. Magisk F P S modülü, P U B G Mobile gibi oyunlarda F P S kilidini kaldırmaya yarayan bir sistem modülüdür. Yapısı root erişimli Magisk altyapısına entegre edilir ve sistem seviyesinde çalışır. Cihazın ısınmasını önlemek için F P S ve grafik ayarları optimize edilmiştir. Anti-cheat sistemi ile uyumlu, dolayısıyla hesap riski minimumdur. F P S modülü hem eski hem yeni cihazlarda fark yaratır. Özetle, Magisk F P S modülü oyun motorunun F P S kilidini kaldırarak kırk beş F P S'ten yüz yirmi F P S'e kadar akıcı bir oyun deneyimi sunuyor. Düşük F P S'te bile G P U ve C P U optimizasyonları sayesinde animasyonlar pürüzsüz, frame drop ve takılmalar minimum. H D kırk beş F P S'te oynarken bile farkı hissedebilir, yüksek F P S'te ise oyun çok daha akıcı ve rekabetçi hale gelir. Gördüğünüz gibi Magisk yüz yirmi F P S modülüyle düşük seviye telefonda bile oyun çok daha akıcı. Eğer videoyu beğendiysen kanalımıza abone olmayı unutma. Yorumlarda hangi modülleri veya Termux tüyolarını görmek istediğini yazabilirsin. Daha fazla içerik ve detaylı rehberler için videolar bölümüne göz atmayı sakın unutma.